Sıra dışı varlıkları yok etmeme seri. Bak zor yaptım çünkü tek hesaplaşma. Stu var. Yok, Stu sıra. Messia, Crow var işte. Masya sıra dışı mı? Aslında bir tane kadın neden eline şey taksın ki? Çok var. İkisi kapışsın. İkisini de öldüremem şu an. Kaç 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 kaç. Kaçmayayım da. Babam her zaman demiştir. Cesur ol, Allah'tan başka kimse yok. Stu sıra dışı. Oğlum neden bir tane robot böyle şey? Hayır, Dynamike. Amcacım sen neden? Fang sıra dışı değil, karateci olamaz. Bak ben şu an şu kutuyu aldıktan sonra bunlardan birine de alacağım. Zaten bir tane süper özelliği aşırı sıra dışı. Ayı <laughs> fırlatır mı? Adam nasıl bir insan? Ya Leon havalı çocuğu benim gibi okulun. Hiç bulaşmayacağım. Havalı çocuk. Havalı çocuk, seni döveyim mi havalı çocuk? Ya sevdiği <laughs> karakteri öldürdüm. İnşallah sıra dışı değil. Fang'se Fang'tir. Oğlum ne biçim şey ya. Fang'tir inşallah. Yes, Fang. Karateci olamaz mı yani kardeşim? Biri insan karateci olamaz. Adam şu an bana korkuyor korkuyor. Ağlama. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye bye. Görüşürüz. Ücretsiz diyor yani. Buna lan. O bingo, bak ben bu bingoyu biliyorum. Ayda bir kere olan bir şey. Bir ayda bir kere. Yes, bingo. Bingo da Leon'u alırken denk geldi ya. Ben 8000 kupada Leon'u alacağım gibi gözüküyor. Çünkü 1100 eklendi. Oradan bakıyorsun. Tamamdır. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye.